Oğluna bile bırakmamış.
Ne demez Neriman?
Kızı ilk önce anne istemiş. Buna iyi davranmam lazım diyecek.
Aa, tabii aldı kocayı artık, tamam bitti.
Ay. Yok
Yani
Sizinkiler öyle olmadı mı?
canım, öyle bir şey olmaz.
Kocayı alınca bitti iş. Bak bak bana da bak.
Ha? Ya sizi çok seviyorum.
Aldım kocayı diye.
Kıkıyor ya bir şey bakmaya kıyamıyorum yani.
Seda Hanım çok zor.
Bana mı? Ay canım
Biz de
Evet canım.
benim.
seviyoruz canım. Hepimiz seviyoruz Seda Hanım'ı.
Ben de hepinizi.
Maşallah,
Hepimiz
Ne dedin Nurten?
maşallah.
seviyoruz.
Çok zor. Şimdi sizin evli değil ya oğlunuz.
Bir tane o ya.
Çok rahat konuşuyoruz ama siz bize sorun bir de.
Değil mi?
Yani evlenince tabii biraz eşlere yöneliyorlar ama biz de alışıyoruz.
Hadi size kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür
Teşekkür ederim.
Hadi güle
ederim.
Hadi güzel güzel sohbet edin.
güle.
Sağ olun, tamam.
Kadını dinleyin, güzel şeyler anlatıyor.
Dinliyoruz, dinliyoruz.
Evet, demek ki Seda Hanım da katılıyor dediğime.
Sizden daha mı güzelini buldu da gitti?
Bravo kız.
He?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Erkekler hep maalesef öyledir.
Hayret yani, enteresan bu erkekler.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Herkes ocaklarını kapasın. Çıkarın tabaklara. Hadi Aysun'um. Ve tadım, yorum, puanlamaya gidiyoruz.
Biz kebapçıyız. Benim gelinim kebapçı gelini.
Şov yapıyorsunuz. Her dakika, her an.
Şovun alasını yaparım.
Sizi alkışlıyorum.
Ben mutfağın asolistiyim. Buyursun o da asolist olsun.
Neriman, senin sesi güzel mi?
Tabii yeri geldiğinde ben de şarkı söyleyeceğim.
Bundan sonra herkes burada sanatını konuşturacak.
Ben sonuna kadar destekliyorum Gül Hanım'ı. Eğer yalnız yetiştirmeye mecbursanız Allah size öyle bir güç veriyor ki her şey olabiliyorsunuz. Her şey.
Bence güçlü bir kadın oturuyor karşınızda.
Ben karşımda gerçekten çok güçlü, böyle ayakta dimdik durabilmiş bir kadın görüyorum.
Bu tabaklarda mercan kebabı ve lavaş var. İlk tadımı, yorumu ve puanlamayı ben yapacağım tabii ki. Fena değil köftesi. Biraz içindeki malzeme biraz daha yoğrulabilirdi. Halbuki çok da uğraştılar ama birinci, ikinciden daha iyiydi lezzet olarak. Çok beğendim. 3 tabak tadına baktım ama üçüncü muhteşem.
Güzel. Dördüncü tabak 4 puan. Üçüncü tabak 5 puan. İkinci tabak 1 puan. Birinci tabak 3 puan. Bakalım 3 puanı benden hangi gelinimiz aldı? 3 puanın sahibi Damla. Şimdi dördüncü tabak benden tam 4 puan aldı. Bakalım 4 puan hangi gelinimize gidiyor? Aysun. Ve çok beğendiğim, 5 puan verdiğim bu tabak. Bakalım 5 puanı hangi gelinimize kazandırdı? Zeynep'e mi, Ayten'e mi? Zeynep. Çok güzel olmuş. Kimse kusura bakmasın. Ayten içi çiğ kalmış yavrum. Kusura bakmasın. Şimdi tüm gelinlerim buraya geliyorlar ve kayınvalideler teker teker tadım, yorum için ve puanlama için burada olacaklar. Haftanın ilk gününde ilk tadım için Yasemin geliyor. Gel hayatım. Çok hoş olmuş, saçını toplamışsın, pek yakışmış.
Teşekkür ederim. Güzel olmuş. Fena değil.
Peki.
Biraz yanık gibi ama altı da üstü de biraz yanık gibi. Tadını bilmiyorum. Bir daha güzel. Bir daha güzel. Bu çok beyaz kalmış. Çiğ gibi.
Hı.
Ama tadı fena değil.
1 ile 4 benziyor.
Ne açıdan benziyor?
Hem tatları hem doğranışları.
Peki o zaman
İkisi de güzel yani.
puanlamaya geçiyoruz.
O zaman birine 5, birine 4 veriyorum.
Hangisi?
5, 4,
Bir dakika. Birinci tabak 5.
5,
Dördüncü tabak 4.
4. Bir tane daha 4 olsun bu. Yanık ama çok tadı güzel. Bu da 1 olsun. Bu çok beyaz kaldı.
4 ve üçüncü tabak 1.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Gel. Dördüncü tabak Yasemin Hanım'dan 4 puan aldı. Sevdiğimiz puan. Haftanın başı. Dörtlerle gitsek ooo ne güzel olur. Kızlar gayet mutlu olur.
Yani hepsi de güzel puan almış.
Bakalım 4 puan hangi geline gitti? 4 puanın sahibi kaldıralım. Ayten.
Teşekkür ederim. Ay inanamıyorum.
Şimdi ikinci dördü ikinci tabağa verdin. Bakalım ikinci 4 puan kayınvalide Yasemin'den hangi geline gitti? Kaldıralım. Zeynep.
Zeynep. Biraz yanmış gibi ama tadı güzeldi.
Şansım bu hafta yaver gidiyor galiba. Kayınvalidemden 4 aldım. 5 de olsa çok güzel olurdu ama olsun, 4 candır.
5 puanı birinci tabağa verdin. En yüksek puan bakalım hangi geline layık görüldü? Aysun'a mı? Damla'ya mı? 5 puanın sahibi kaldıralım Aysun.
İşte bu ya. Teşekkür ederim.
Damla 1 puan, üzgünüz.
Teşekkür ederim.
4 verdim sana Zeynep.
Ablacığım 4 puanın için.
Ben kızartırken kızlara göre biraz daha fazla kızarttım.
Biraz.
Çünkü bana çiğ gibi geldi doğruyu söylemek gerekirse.
Hı. Ha.
Evet, kızlarınki benimkine göre daha beyazdı.
Bana dedin ya pembe olacak, o baştaki pembe.
Ama doğramamdan yani şeklinden bulman beni çok sevindirdi.
Evet.
Yasemin Hanım bana neden bir verdiniz?
Teşekkür ederim.
Benim beyaz kaldığı için mi birlik?
Hayatım hem beyazdı, hem beyazdı hem tadı yoktu.
Çiğ dedi bir de.
Ne?
Biraz çiğ kalmış dedi.
Hayır, tatmadan önce çiğ gibi olabilir dedi ama ikinci tabağa siz direkt yanık dediniz.
Evet.
Ona gittiniz dördü verdiniz.
Ama ne dedi sonra duydun mu?
Ama ne dedim? Tadı güzel dedim.
Tadı çok güzel dedi.
Tadı çok güzel. Biraz yanmış ama tadı güzel.
Birle dört için dediniz onu.
1 ile 4 için dediniz tadı güzel diye.
Hayır, ikincisi için de aynısını söyledim.
İkincisi yanık dediniz ama
İkinciye de dedim aynı.
Seninkine çiğ dedi canım. Onu hafızanda tut
üçüncü...
Bak üçüncü tabak çiğ dedim.
bence.
Baya baya çiğ dedim. Beyaz kalmış dedim yani.
Tamam, beyaz kalmış dediniz.
İçi de çiğ miydi Yasemin teyze?
İçinin...
İçi de çiğdi işte diyorum ya.
Kesince. Çiğ mi? Yok, beyaz kalmış diyorsunuz ya, içi de çiğdi.
Hem beyaz kalmıştı. Evet.
Ben yani tavuk eti olduğu için, o zaten beyaz bir et olduğu için normal kıyma gibi düşünmemeniz gerekiyor bunu. Ve ben Zeynep'ten önce pişirmeye başladım.
Ama gene de biraz pembe olması gerekmiyor muydu?
Zeynep harlı ateşte pişmemişse Zeynep'inki pişmemesi gerekiyor.
Baya beyaz. Gidip bak istersen.
Sadece harlı ateşte dışı yanmıştır.
Evet, gerçekten pişmemiş benimkisi.
Pişmemiş hayatım, pişmemiş.
Yani benimkisinin pişmeme gibi olası yok. Kısık ateşte ilk başta yüksek ateşte kızartmaya başladım. Daha sonrasında kısık ateşte içleri pişsin diye tavukları o şekilde kızarttım.
İşte tam tersini yapacaktın.
Vallahi pişmemişti, bilmiyorum.
Tam tersini yapacaktın aslında.
Ben beğenmedim.
Ama öteki türlü de hayır, öteki türlü de dışı yanacak.
O yüzden olmadı demek ki.
Zeynep'inki gibi.
Tamam, harlı ateşe koyduğunda direkt, direkt dışı yanacaktı zaten.
Senin köftelerin... Benimkisi sizin
Tamam, ben de o şekilde yaptım. Ama kararmış yani Zeynep'inki.
Zeynep'inkinin çok fazla kızardığına zaten ben de katılıyorum.
Evet. Yani madem öyle ona da bir vermeniz gerekiyordu.
Hemfikiriz. Hatta yanmış.
Sadece neden bana bir verdiniz ki?
Yani işte şans işte. O
Bir
Ben onu anlayamadım.
tabak...
vermem gerekiyor zaten, o da sana denk gelmiş.
Yani hiç adaletli bir puanlama olmadı benim için.
Nasıl
Damlacığım senin...
Tabii ki değil.
adaletsizlik oldu?
Zeynep'e de o zaman bir verecektiniz.
Ne alaka canım?
O da yakmış.
Seninki çiğdi hayatım, çiğ çiğ, tam pişmemişti.
Tadı çok güzel dedi. Dikkat ettin mi? Etmemişsin, ben sana tekrarlayayım. Yorumunu söylüyorum. Dedi ki evet, diğerlerine göre daha fazla kızarmış. Ben bunu kabul ediyorum. Ben bilerek öyle kızarttım. Çünkü bana açık renk bıraktığım zaman çiğ gibi geldi. Ben görebiliyorum.
Ama dediğim gibi
Ben yaptığımı
Bana da dedi ki açık renk
tavuk eti bu.
görüyorum.
yapacağım
Tavuk eti.
Bana kalırsa aynen ben söylerken de öyle söyledim.
dedi. Ben o yüzden Aysun'un yaptığını Zeynep'in sandım.
Çok fazla kızartmayacağım dedim. Doğru söylüyor.
Onun için ona 5 verdim.
Ben mutfağın astrolistiyim. Buyursun o da astrolist olsun.
Neriman, senin sesi güzel mi?
Tabii yeri geldiğinde ben de şarkı söyleyeceğim.
Bundan sonra herkes burada sanatını konuşturacak.
Ben sonuna kadar destekliyorum Gül Hanım'ı. Eğer yalnız yetiştirmeye mecbursanız Allah size öyle bir güç veriyor ki her şey olabiliyorsunuz. Her şey.
Bence güçlü bir kadın oturuyor karşınızda.
Ben karşımda gerçekten çok güçlü, böyle ayakta dimdik durabilmiş bir kadın görüyorum.